bin dokuz yüz elli yedide Beşiktaş forması ile çıktığı Beşiktaş Karagücü basketbol maçında takımının yüz on sayısının tamamını tek başına atan basketbolcu kimdir? A. Mehmet Baturalp, B. Hüdayi Budanur, C. Efe Aydan, D. Erman Kunter. İlginç maçmış gerçekten.
Evet.
Bütün sayıyı atmak da sayıları çok takım oyunu olmamış değil mi?
Ben daha çok futbol meraklısıyım. Basketbolla alakalı.
Aslında buradaki isimlerden biriyle Karagücü'nün maçı olmuş.
Böyle bir şey varsa ve ben duymamışsam şu an kendimi kötü hissettim. Çünkü ciddi bir olay, yüz on sayının e, hepsini tek başına atması. Üzüldüm açıkçası yani. Şu an bu, evet.
Yani tarih de eski tabii. bin dokuz yüz elli yedi hatırlamıyor olmanız veya bilmiyor olmanız doğal.
Şu an buradaki isimlerden bana e,
Çağrışım yapanlar var.
evet ama e, kesinlikle riske atmayacağım Murat Bey.
İsimler hakkında biraz belki düşünebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Belki size yardımcı olur.
bin dokuz yüz elli yedi.
Yani tarihle isimleri bir arada düşünmeniz açısından belki yani.
Evet. Hüdayi sanki böyle daha eski bir isim gibi mi? Hani şey yani ma- tamamen bir sıfır bilgiyle şu an e, tarihle özdeşleştirerek. Efe sanki daha e, yakın geçmiş gibidir ama yine e, yanılıyor da olabilirim. Ben çok zorlamak istemiyorum. Yani Hüdayi nedense isimden dolayı sadece, başka hiçbir sebebi yok. Ama <laughs> riske atamam.
Çocukların rızkı var orada.
Aynen öyle. Aynen öyle. Onlarla beraber,
Tam bir Mahmut Hoca gibisiniz. Yani samimi söylüyorum.
estağfurullah. Yani onlarla beraber, çünkü gerçekten hani eşim söyledi.
Böyle aramızda evde konuşmalar geçtiğinde hani sen müracaat etsen e, o çocukların şansına. Çünkü benim on yıl önce bir müracaatım vardı zaten. Tekrar yeniledim. Ve gerçekten e, samimi olarak söylüyorum ki onların şansına müracaat ettim.
Evet, şanslılardı maşallah.
Kesinlikle şanslılar. Tek başıma olsaydım bu kadar olmazdı diye düşünüyorum. Onların şansıyla buraya kadar geldim. Ben riske atmak istemiyorum Murat Bey. Gerçekten.
Çekilmek istiyorsunuz.
Evet, çekilmek istiyorum.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son karar.
Evet. Neydi efendim aklınızdan geçen cevap?
B şıkkıydı Hüdayi Budanur. Nasip. Şu an bize e, Allah'ın uygun gördüğü rakam bu.
Evet.